Ekonomi eğer çok yüksek, pardon, ekonomi çok iyi olsaydı ne olurdu? Bilgisayar mesela şu an benim bir aldığım bilgisayar 25.000 lira. Ama bu mesela ta 1 TL ya da çok az bir sakız kadar ya da bir 10 ile 0 arasında olsaydı ne olurdu? Tam olarak daha iyi şeyler icat edilirdi. Ve bunlar da tam olarak ekonomiye göre değil, tabii ki de çok zengin bir şekilde tasarlanırdı. Ama zam geldiğinde ise daha da pahalı olurdu. Peki bilgisayara ne olurdu? Bilgisayar tam olarak 3000 insan tarafından kullanılan bir eşya olurdu. Pardon, cihaz. Ve sonra bilgisayarı kuran kişi Alexander Jack bu durumu öğrenip sinirlenirdi. Ve sonra tam olarak bu yeni icat Mastin Kilonju tam olarak tekrardan ünlülükten, pardon, yani ünlünün tekrardan onun artık olmaması ve bilgisayarın tekrardan birinci sırada, yani dünyada en çok kullanılan cihazlarda görülmesi isterdi. Ve tam olarak bu parasını hep silaha harcayıp ve bu cihazı şikayet eden Alexander Jack tam olarak ilk önce o cihazı icat eden kişiye silahla sıkardı ve uygulamayı şikayet ederdi. Uygulamayı şikayet edince de uygulama, pardon, cihaz yok olurdu. Ve maalesef o cihaz artık kullanılamazdı. Dünyadaki bütün insanlar bilgisayara geri dönerdi. Ama bilgisayarı yapan kişi Alexander Jack katil olduğu için bilgisayarı bırakırdı. Sonra Alexander Jack dünyayı tam olarak Kuzey Kore'ye giderdi. Ve insanlara ben bir asker olmak istiyorum derdi ve asker olurdu. Ve tam olarak asker olunca da tabii ki de dünyayı yönetmeyi başaran Kuzey Kore adlı ülkeyi, yani dünyayı pardon, yönetebilirdi. Dünyayı yönetince dünyayı da tabii ki de bilgisayar kullanımıyla kölelik yaptırırdı. Ama ben tabii ki de her insan Alexander Jack katil olduğu için bilgisayarı bıraktığı halde ben hala bırakmazdım. Ve tam olarak 1000 kişi bilgisayar kullanmaya başlardı.
Sonra insanlar Alexander Jack onun insanlar sürpriz yapınca onun iyi biri olduğunu düşünürdü ve bilgisayar kullanımı tam olarak 13 milyonuna düşerdi, artardı. Sonra da bilgisayara yeni eklentiler yapan Alexander Jack tam olarak 1 milyar bilgisayar kullanımına ulaşırdı. Şu an bilgisayar kullanımı 15.789. Evet, şaka 72. Yani 15.872 idi herhalde. <laughs> Neyse, unutmadım. <laughs> Sonra tabii ki de bir yeni bilgisayar eklentisi gelirdi. Bu bilgisayar eklentisi tam olarak hem tuşlu hem ekrana dokunmatik olarak olurdu. Ve tam olarak bunun sayesinde 1 trilyon kullanıma ulaşılan bilgisayarın tam olarak en iyisi olurdu. Ve sonra tabii ki de Alexander Jack en zengin olurdu. Sonra tabii ki de Alexander Jack birinci sıradaki dünyanın en zengin insanlarındaki birinci sırada olan Alexander Jack'i yenmeyi başarırdı. Yani birinci sırada o olurdu. Ama Elon Musk Twitter'ı batırdığı için tam olarak 5. sırada olurdu. Ama 5. sırada olmak iyi. Ve tam olarak Elon Musk bundan sonra Twitter'ı güncellerdi. Bütün kuralları yeniden iyi hale getirirdi. Ve birinci sıraya geri gelirdi. Ama bilgisayar kullanımı yani işte o 10. sıraya gelirdi. Ama sonra bir plan yaparak bilgisayar kullanımı, yani bilgisayara tam olarak hacklenmeme özelliği getirdi. Ve sonra da tekrardan birinci olurdu. Hatta sıfırıncı olurdu. Birinci. Sonra Thread tabii ki de bu durumu öğrenince çok sinirlenirdi. Ve Joe Biden da bunu öğrenince sinir olurdu. Recep Tayyip Erdoğan da bunu duyunca sinirlenirdi. Ve herkes plan yapıp bu bilgisayar kullanımını sıfıra düşürtmeye karar verirdi. Ve sonra yine bilgisayarlara, tüm her şeye yenilik gelirdi ama bilgisayara daha çok yenilik gelirdi. Ve o yüzden bilgisayarı kimse geçemezdi. Dünyada en çok kullanılan bilgisayar olurdu ve Bundan sonra tüm dünya bilgisayar adlı cihaza daha çok yaklaşırdı. Ve sonra ne olurdu? Tam olarak YouTube kurucusu Jawed video atardı. Bu videoda tam olarak ilk videosu Me at Zoo, ikinci videosu New PC HG adlı videoyu yüklerdi. Ve sonra tabii ki de herkes bu videoyu izlerdi ve Jawed'e çok para gelirdi. Jawed YouTube'u güncellerdi ve yeni uygulama MTRD Kenmal adlı uygulama gelirdi. Ve burada da video izleyebilirdiniz. Ve video oluşturabilir, canlı yayın yapabilir, Reels videosu yapabilir ve animasyon videosu, animasyon canlı yayını yapabilirdiniz. Ama YouTube tabii ki de birinci sıraya gelirdi. En zengin olurdu ve bilgisayar kullanımı 10.000'e düşerdi. Ama sonra bilgisayar yapan kişi bilgisayara yeni özellikler getirerek dünyada kaç kişi varsa o kadar kişinin bilgisayar kullanmasını sağlardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Pardon. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.